Gıdalar içeriğinde bulunan mineral ve vitaminler sayesinde vücudumuza sağlık verirler. Bu 21 günlük kür, vücudu toksinlerden arındırarak hastalıklarla savaşıyor. Kanser, eklem ağrıları, diyabet ve bağışıklık sistemine bağlı olarak gelişen hastalıklarla savaşarak vücudunu yeniliyor. Peki bu 21 günlük soğan sarımsak kürü nasıl yapılıyor? Sağlık açısından daha ne gibi katkıları bulunuyor? İşte Selahattin Dönmez'den 21 günlük vücudumuzu toksinlerden arındıran soğan sarımsak kürü. Değerli izleyici, Sanal Doktor kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yemek kültürümüzde önemli yere sahip olan soğan ve sarımsak, hemen her öğünde yediklerimizin başında geliyor. İçine soğan girmeyen yemek ise, neredeyse yok. Soğan ve sarımsak, gerçekten de vitamin, mineral ve antioksidan içeriği ile tam bir sağlık deposu. Soğan, B6, C vitamini, folat ve potasyumdan zengin. Sarımsak ise, yüksek miktarda fosfor, potasyum, kükürt, çinko, orta miktarda selenyum, A ve C vitaminleri ile az miktarda da kalsiyum, magnezyum, sodyum, demir, manganez ve B kompleks vitaminlerini içeriyor. Bu kadar besleyici bileşenin yanında, düşük kalorili olduklarından, bu şifalı sebzeleri her gün yemeklerinize sınırsızca eklemenizde, hiçbir sakınca olmadığını da hatırlatmalıyım. KÜKÜRTLÜ BİLEŞİKLER SAĞLIĞI DESTEKLER. Soğan ve sarımsağın en önemli biyokimyasal özelliklerinden biri, vücuttaki zehirli toksik maddeleri atmaya yardımcı olan antioksidan potansiyelidir. Bununla birlikte, soğan ve sarımsaktaki yüksek düzeyde C vitamini bağışıklığı düzenler, kollajen yapımını ve doku tamirini artırır, demir emilimini sağlar. Ayrıca, soğan ve sarımsak birçok antioksidan flavonoidleri içerir, soğanda 25 çeşit flavonoid bulunur. Flavonoidler ve C vitamini, hücre hasarına neden olan zararlı molekülleri tutar, kanser, diyabet ve kalp hastalıklarının önüne set çeker. Kırmızı soğana rengini veren, antosiyanin kalbin ve damarların koruyucusudur. Kapsamlı, çok sayıda katılımcıyı içeren bilimsel bir çalışmada, antosiyaninden zengin besinleri tüketmenin, kalp hastalıklarına yakalanma riskini, %32 oranında azalttığı saptanmıştır. Bağışıklığın bir numaralı destekleyicisi. Amerika Kanser Araştırma Merkezi, soğandaki fisetin ve kuersetin, sarımsaktaki elisin gibi, fitokimyasalların immün sağlığı desteklediğini ve DNA, hücre hasarı ve inflamasyonu önleyerek, kanser gelişim riskini azalttığını bildiriyor. Yapılan çalışmalarda, çiğ ya da pişirilmiş sarımsak ve soğan tüketimi ile, mide, bağırsak, prostat, gırtlak ve meme kanseri arasında, ters orantı olduğu sonucunu gösteriyor. Bilimsel 26 çalışmayı içeren bir incelemede, allium ailesinden gelen sebzeleri tüketen bireylerde, mide kanseri riskinin %22 oranında azaldığı bildirilmiştir.
Bağırsak sağlığında en etkili besinlerden. Bu ikili bağırsak sağlığı için büyük önem taşır, müshil etkisi göstererek, sindirimi kolaylaştırır ve prebiyotik içerikleri ile bağırsak sağlığına destek verir. 2018 yılında yayımlanan, güncel bir bilimsel araştırmada, bazı besinlerdeki prebiyotik lif içeriğinin, bağırsak sağlığı üzerindeki etkinliğine bakıldı. Bu çalışmaya göre, soğan, sarımsak yararlı bakteri sayısını artırmada birçok sebze, meyveden ve tam tahıllardan daha etkili. Tansiyona doğal tedavi. Soğanda, antioksidan flavonoid grubundan, kuersetin molekülü bulunur. Kuersetin, organlarda ve kan damarlarında hasar oluşturan, serbest radikalleri tutar, inflamasyon oluşumunu önler. Bu sayede, kan basıncı, kan yağları ve kolesterol düzeyini düşürerek kalp damar sağlığını geliştirir. Ayrıca, soğan kanın pıhtılaşmasını önleyici ve kolesterolü düşürücü etkisiyle, damar tıkanıklığından korur. Kemikleri güçlendirir. Soğan ve sarımsak, kadınlarda menopoz sonrası ortaya çıkan, kemik erimesine karşı doğal bir tedavi sunar, kemikleri güçlendirir. Menopozlu kadın katılımcılarla yapılan bir bilimsel çalışmada, günlük 2 gram sarımsak tüketiminin, östrojen düzeyindeki azalmanın önemli derecede önüne geçtiği gözlendi. Geniş kapsamlı bir çalışmada ise, düzenli soğan tüketimine sahip kadınlarda, kemik yoğunluğunun daha yüksek olduğu gözlemlendi. Sarımsağı ezip tüketin. Organik kükürtlü bileşikler, ısıyla parçalanır. Bu nedenle, bu doğal destekten en iyi faydalanma yöntemi, en doğal haliyle, taze ve çiğ olarak tüketmektir. Ayrıca, sarımsağı ezerek veya küçük parçalar halinde doğrayarak tükettiğinizde, adeta içindeki cevheri ortaya çıkarmış olursunuz. Yani, sarımsağı bütün olarak yutarsanız, antioksidan etkisinden yeterince faydalanamazsınız. Irritable bağırsak sendromu. Irritable bağırsak hastalığı olanlarda, kısa zincirli karbohidratların, ince bağırsaklardan emilimleri zayıftır. Bu nedenle bağırsakların işleyişi bozulur. Karın ağrısı, gaz, şişkinlik gibi, dispeptik yakınmalar ve dışkılama alışkanlıklarında değişiklikler ortaya çıkar. Soğan ve sarımsak, kısa zincirli karbonhidrat kaynaklarından zengin olduğundan, pişmiş olarak, hatta, soğan, sarımsak tozu halinde tüketildiğinde bile, mideyi rahatsız edebilir. Gaz ve şişkinliğe neden olabilir. Sarımsak kürü nasıl yapılır? Soğan ve sarımsak kürü oldukça kolay uygulanabilir. 21 gün boyunca, yoğurt ile beraber yediğinizde, eşsiz şifasından yararlanabileceğiniz bir kür. Bu kürün amacı, karaciğeri tazelemek, bağışıklık sistemini güçlendirmek ve kanser yapan yabancı zararlı bileşiklerin detoksunu sağlamak. Bir kase ev yapımı yoğurda, bir diş sarımsağı ezip, çeyrek kuru soğanı rendeleyip, içine az dereotu, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve az çekilmiş tane karabiber koyup çırparak hazırlayın.
Bugün bu kürde, atardamarları etkileyen hastalıklar, kanser, bağışıklık sistemi bozuklukları ve ağrılı eklem hastalıkları gibi birçok kronik hastalığın önlenmesinde ve tedavisinde kullanılıyor. Bunun yanında, Allium ailesinin bir parçası olan, yani kuru soğan ve sarımsakla, aynı aileden gelen arpacık soğanı, frenk soğanı ve pırasanın da mucizevi sağlık etkileriyle, Ayurveda gibi, alternatif terapi yöntemlerinin içerisinde, tıbbi bir besin olarak kabul edildiğini de belirtmeliyim. Değerli izleyicimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video ile alakalı her türlü düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlarda belirtiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.